Evet arkadaşlar, Fecr-i Ati topluluğu ile devam ediyoruz. Servet-i Fünun'un topluluğun dağılmasından sonra edebiyat dünyasında bir boşluk oluştu. Bazı genç sanatçılar bir edebi topluluk oluşturmak için bir araya gelerek bir beyanname sundular ve böylece Fecr-i Ati topluluğu oluşmuş oldu. Sanat görüşlerini bir beyanname ile ortaya koydular. Topluluğa ad olarak sunulan Sina-i Emel İdeal Zirvesi beğenilmeyerek Faik Ali'nin teklif ettiği Fecr-i Ati Geleceğin Aydınlığı ismi kabul edilmiştir. Başkanlığa da zaten Faik Ali seçilmiştir. Fecr-i Ati'nin genel özelliklerine baktığımız zaman edebiyatımızda bildiri, beyanname, manifesto yayımlayan ilk topluluktur. Fecr-i Aticiler sanat şahsi ve muhteremdir sözünü söylemişler ve görüşünü savunmuşlar. Hocam Servet-i Fünun'dan ayırt edecek olduğumuz söz neymiş? Sanat şahsi ve muhteremdir sözünü söylediler ve bir beyanname yayınladılar. Peki ne yaptılar? Sanat anlayışları dil ve üslup yönünden Servet-i Fünun'a benzer. Evet, Servet-i Fünun'u eleştirdikleri halde Servet-i Fünun'un kalıplarından, dilinin ağırlığından, kullanılan ölçülerden ve sanat anlayışından dışarıya çıkamadılar. Taklit edebiyatı oluşturdular ve bir edebiyatımıza bir yenilik getiremediler. Zaten çok da kısa sürdü arkadaşlar. Evet, aşk, tabiat şiirlerini işledikleri başlıca konulardır. E, şiirlerde kişilerin psikolojik sorunlarına da yer verdiler. Sanatlı söyleyiş, realizm, naturalizmden etkileniş. E, Fecr-i Ati bir bakıma Servet-i Fünun'la milli edebiyat arasında bir köprü görevi aslında kurmuştur. Bu nedenle Fecr-i Ati topluluğu çok kısa bir süre için edebiyatımızda var olmuştur. E, fakat Ahmet Haşim, biliyorsunuz ki edebiyatımızda çok önemli bir yere sahip olan Ahmet Haşim ömrünün sonuna kadar Fecr-i Ati'yi devam ettirmiştir arkadaşlar. O görüşten ayrılmamıştır. Ee, evet, Ahmet Haşim diyoruz. Yani Fecr-i Ati denilince aklıma benim sadece Ahmet Haşim gelmeli aslında. Yani soru gelirse Ahmet Haşim'den gelecektir. Evet, Fecr-i Aticilere katılmış. Fecr-i Ati topluluğa dağıldıktan sonra da yoluna Fecr-i Ati anlayışıyla devam etmiştir. Fecr-i Ati topluluğunun modern Türk şiirinin en önemli şairlerindendir. Şiir hakkında bazı mülahazalar başlığı altında şiir anlayışını açıklamıştır. Evet arkadaşlar, makale yazmış. Değil mi? Şiir hakkında bazı mülahazalar. Burada artık bir şiirin nasıl olması gerektiği, kendi şiir anlayışını ne yapmıştır? Açıklamıştır. Saf şiir anlayışına bağlı kalmıştır. Şiirde konudan çok söyleyişi önemser. Gerçek şiir ona göre herkesin kendisine göre yorumlayabileceği şiirdir. Şiiri duyulmak için yazılan sözden çok musikiye yakın bir tür olarak görür. Önceleri Arapça ve Farsça yüklü bir dil varken zamanla Türkçe ağırlıklı bir dile yönelir.
Şiirlerinde aşk ve doğa, çocukluk anıları, gerçek hayattan kaçış konularını işler. Güneşin doğuşu ve batışı, göl, kızıl renkler, akşam onun şiirlerinde sıkça yer bulur. Arkadaşlar bunun nedeni Ahmet Haşim kendini çok çirkin zannediyor. Ve çok çirkin zannettiği için gün ışığında dışarıya çıkmıyor. Hep akşam üzeri, akşamları görüşüyor arkadaşlarıyla ve evden kesinlikle dışarı çıkmıyor. Bu durum psikolojik durumu ne yapmıştır? Şiirlerine yansımıştır. Bu nedenle hep akşam temalarını işlemiştir. Sembolizmden ve emperyalizmden etkilenmiştir. Sanat için sanat anlayışına bağlıdır. Fıkra, sohbet, gezi yazısı türünde önemli eserler vermiştir. Şimdi eserlerinin hepsi çok önemli. E, şiirleri Piyale, Göl Saatleri, Sohbeti Gurabahane Laklakan, Fıkrası Bize Göre, Gezi Yazısı Frankfurt Seyahatnamesi nedir arkadaşlar? Eserleridir. Evet, Tahsin Nahit Fecr-i Ati Topluluğu şair ve oyun yazarıdır. Bireysel konulu şiirler yazmıştır. Ee, tabii ki de Ahmet Haşim'in etkisindedir. Çünkü nedir? Ahmet Haşim aslında Fecr-i Ati'yi başlatan isimdir. Genellikle e, Adalar, Kamer, Zühre şairi olarak tanınmıştır. Evet, tabii ki lakabı varmış. Adalar şairi, Kamer ve Zühre şairi olarak bilinir. E, tiyatrolarıyla da yakından ilgilenmiştir. Tekniği zayıftır. O zaman bize sadece şiirini soracaklardır. En önemli eseri de Ruhi bir Kayıttır. Emin Bülent Serdaroğlu Galatasaray futbol takımının ilk kaptanıdır ve kurucuları arasındadır. Evet, Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı şiirine karşı yazmış olduğu Kin şiiriyle tanınacaktır. Evet, Victor Hugo Atatürk için Mavi Gözlü Yunan Çocuğu şiirini yazmış. Ee, Emin Bülent Serdaroğlu da ne yapmıştır arkadaşlar? Buna karşılık olarak Kin şiirini yazmıştır. Sıkı bir Atatürkçüdür kendisi. Evet, Müfit Ratip Fecr-i Aticiler arasında tiyatro türünde en başarılı sanatçılardır. Ee, şimdi oyunlarına baktığımız zaman eğer tiyatroda başarılıysa bize tiyatrosunu soracaklardır. Bu hepsi için geçerli. Eğer bir sanatçı romanıyla, diğeri şiiriyle ön plana çıkıyorsa bize sorulacak sorular ne olacaktır? Ya e, romancıysa romanıyla alakalı olacaktır. Tiyatrocuysa tiyatrosuyla alakalı olacaktır. Ve e, Müfit Ratip'in Kadın Pençesi tiyatrosu oyunu önemlidir arkadaşlar.
Evet, Şahabettin Süleym Süleyman'a bakalım. Tiyatroları teknik açıdan zayıf, aşk temasını işlemiş, konuşma diline yakın bir dil kullanmış, eleştiri yazılarıyla ön plana çıkmış. Şöyle bir bakıyorum, sorarlar mı? Bana göre sormazlar arkadaşlar. Çünkü edebiyatta belli bir yer edinememiş. Evet, Fazıl Ahmet Aykaç hiciv geleneğini mizaha dönüştürmüştür. Eserleri Şeytan Diyor ki yeri bilelim arkadaşlar. Evet, İzzet Melih roman ve öykü yazarıdır. Cemil Süleyman hikayelerinde özellikle halk arasında seçilmiş tiplere yer verir. Ee, İnhizam ve öykü Timsali Aşkı bilelim arkadaşlar öykü olduğunu. Evet, dediğimiz gibi Fecr-i Ati kısa süren bir edebiyattı. Ee, Ahmet Haşim çok önemlidir. Sanat anlayışı çok önemlidir. Ölene kadar Fecr-i Ati geleneğini sürdürmüştür arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.